Ünlü şair Victor Hugo'nun bir sözü vardır. Şair bana yağmuru anlatma, yağdır. Ben de bir dalgıç ve belgesel yapımcısı olarak size Gömeç'in su altını anlatmayacağım. Sizi alıp daldıracağım. Islanmaya hazır olun. To make a big, big, big statue and sink it to the bottom of the sea.
Türkiye'de bunun bir benzeri bir projenin daha henüz o hayata geçmediğini net bir şekilde söyleyebilirim.
Bu dalış köyüne geldiğimde aslında böyle içimde çok güzel umutlar canlandı. Çünkü inşallah benden sonra gelecek genç dalgıçlarımız burada çok daha iyi imkanlarla yetişirler. Böyle pek çok yeni, özellikle de kadın dalgıcımızın yetişmesini çok umut ediyorum. Bu dalış köyü hepimize bence çok şey katacak. Gerçekten burada olmaktan çok mutluyum. Teşekkürler.
Aslında benim için kendimi bulduğum yerdi sualtı dünyası. Çünkü su sizin ne eksiğiniz varsa onu tamamlar size. Ve ben her indiğim zaman hep şey dedim, Yaradan'ın sanatı dedim bu.
Bir şeye başladık, neler çıktı gördünüz. Daha neler çıkacak onları da göreceksiniz. Ben bu konuda çok mutluyum.
Gömecimize böyle bir eseri kazandırmak, böyle detaylı bilgi sunumu da yapıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir program. Gerçekten güzel bir şey kazandırdığımızı düşünüyorum. Gömecimize hayırlı uğurlu olsun.
Dünyanın dört bir tarafında daldım. Yedi denizleri gördüm ama böyle bir dalış merkezi görmedim. Herkes gelip görsün ve burada dalsın.
Aynı şekilde burayı dünyaya tanıtmamız lazım. Evet, maç başlıyor.
Hayırlı uğurlu olsun demeden önce bir de toprak.
Burada ne güzel dalgıçlar yetişsin diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Gömeç'in doğal güzellikleri artık dalış severlerle buluşacak bir mekan oldu. Gerçekten çok güzel bir açılış oldu. Birçok arkadaşımız bu konuda iyi hazırlık yapmış. Şahika'nın dünya rekorunu tekrar kırışını hep beraber burada canlı seyrettik. Toprağı gördük. O da bizim sporcumuz. Aynı zamanda Savaş'ın hazırlamış olduğu belgesel gerçekten bu bölgeyi çok iyi anlattı. Güzel, seçkin bir kalabalıkla açılışımızı yaptık. Şimdiden bu gösteriyor ki Gömeç Dalış Kulübü marka olma yolunda hızla ilerliyor. Şahika Hanım'dan da tabii her zaman desteklerini bekliyoruz. Gerçekten dalış severlerin çok rahat gelebilecekleri, herkesin kendi bütçesine göre konaklayabileceği ve eğitimini aldıktan sonra tekrar tekrar gelebileceği İstanbul'a yakın, İzmir'e yakın, Bursa'ya yakın, yani 26 milyon nüfusa hizmet verebilecek her türlü donanıma sahip bir tesis. Aynı zamanda engellilerin de karadan direkt hizmet alıp aslında engellerini aşabilecekleri, dalış deneyimini yaşayabilecekleri bir rehabilitasyon merkezi gibi itfaiyecilerin arama kurtarma çalışmalarında almaları gereken eğitimleri alabilecek tam donanımlı bir tesis şehrimize, ülkemize hayırlı olsun.
Biz burada sadece sportif dalışlar değil, aynı zamanda tüplü dalışın tüm türlerini yapabileceğiz. Özellikle engelli dalışlarında iddialı olacağımızı düşünüyoruz. Çünkü tesisin hem içerisi duş alanları engelliye uygun, hem iskelesi hem suya giriş yerleri engelliye uygun olarak planlandı. Engelli dalışlarını önemsiyoruz. Su altında dalmak özgürlük diyoruz. Engelleri ortadan kaldıran bir atmosfer su altı. O yüzden ona uygun bir tesis planladık.
Ben bir gün şeyde Kılıçdaroğlu'nun orada paletlerden boğuluyordum az daha. Arka arka gitmedim sahile, bir yuvarlandım.
Hedefe ulaştığı yer, sessiz dünya, eşsiz hayat, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Gömeç Dalış Köyümüzün hizmete sunulması törenine hepiniz hoş geldiniz.
Aha, ben şimdi arayacağım tekrardan. 400 tane iptal, 20'den devam edeceğim.